Kıymetli meslektaşlarım, pandemi süreciyle beraber mesleğimizin yapış şekli değişti. Haliyle uzaktan çalışmalar, home office çalışmalar bir zorunluluk haline geldi. Ne yazık ki meslek camiamız bununla ilgili yasal düzenlemeleri, ikincil düzenlemeleri hala köhnemiş bir vaziyette revize edilmeden, düzeltilmeden orada durmaktadır. Kıymetli meslektaşlarım, TÜRMOB'un bu edilgen ve pasif tutumu nedeniyle özellikle iş davaları ve ticari davalardaki arabuluculuk hakkı elimizden alınmıştır. Bu tutumları devam etmektedir. Oysa TÜRMOB'un ve odalarımızın baskı grubu olarak mesleğimizin iş imkanlarını ve ekmeğimizi büyütmek gibi misyonları vardır. Bu misyonları unutmuş gözükmektedirler. Aynı şekilde birçok konuda mesleğimizin işini, aşını, ekmeğini büyütmek durumunda olan meslek örgütümüz, çatı örgütümüz bunu yapmak yerine haksız rekabete maruz kalan genç ve yeni meslektaşlarımızın ekmeği elinden alınırken seyirci kalmaktadır. Haksız rekabetle ilgili mevzuatı ve meslek etiğiyle ilgili mevzuatı ne yazık ki uygulamamaktadır.